Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Günlerden cuma, annemin yanındayız. Ben size direkt menüyü sayayım, bilmiyorum bu arada menüyü, annem bize söylesin.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün menümüzde tavuk şinitsel var. Yeşil mercimek çorbası ve erişte. Şinitselin yanına bir de yeşil salata yapacağız.
Hı. Arkadaşlar annemin şinitseli şu böyle dondurucularda olan şinitseller yok mu? Böyle çok güzel olur. Anneminki daha güzel oluyor. Böyle güzel bir baharatlı şinitsel yapıyor. Şinitseli bilmeyenler için söyleyeyim. Hani biliyorsunuzdur ama tavuk göğsünü değil mi?
Ha, evet.
Tavuk göğsünü böyle kasaplar iyice eziyorlar ve bayağı böyle geniş biftek şeklinde bir tavuk etine dönüşüyor.
Biftek şeklinde.
Neyse, yapınca daha detaylı gösteririz. Hemen işlerimize başlayalım. Arkadaşlar annem şöyle salata malzemelerini burada hazırlamış. Kıvırcık ve maydanoz.
Daha yıkayacağım.
Çorba için kaç bardak mercimekse ben size şimdi sayacağım.
1,5 bardak.
1,5 bardak mercimek, yeşil mercimek. Bir güzel yıkıyoruz. Sıcak suyumuzu ekliyoruz. Bakın üstünü şöyle iki parmak geçecek şekilde koyduk.
Biraz böyle.
Altını yakmadık. Burada sıcak suda şimdilik bekletiyoruz. Arkadaşlar şimdi göz kararı galeta unumuzu koyuyoruz. Burada ölçü vermeye gerek yok. Yani sizin tavuğunuz ne kadarsa bulayacak kadar koyabilirsiniz. Arkadaşlar 30 kişilik ölçü için toplamda 6 tane yumurta kırıyoruz. Bir güzel çırpıyoruz. Şimdi annem buradan alacağı baharatları alıyor. Unumuzu ekliyoruz. 2, 3, 3,5 yani 3 tam 3 kaşığı un koyduk.
Yeter o çok.
Şimdi ilk tavuğumuzu aldık. Şöyle tepsiye dizecek herhalde annem. Ben de yaparken ilk defa görüyorum. Annem ben gelmeden önce tavuklarını yıkamıştı. Şimdi üzerlerine tuz serpiyor. Arkadaşlar bunu mutlaka deneyin. Çocuklarınız da çok sevecektir eminim. Babam da severek yer. Eşim de Erkan da severek yiyor bunu. Yani ben bunu sevmeyen bir kişi bilmem. Şimdi yine pul biber ve kekik de döküyor üzerine. Bakın bunu yumurtayı buladıktan sonra yapmıyor farkındaysanız annem. Şimdi arkalarını çeviriyor ters yüz yapıp.
Tekrar tuz, kekik, pul biber. Şimdi tekrar üzerlerine bu tavukları koyuyor, yapmadıklarını. Bakın burada 30 kişilik. Anneciğim tam 30 tane mi var burada tavuk? Saydın mı?
Hı hı. 27 tane var. Bir iki kişi yemiyor ya tavuk.
Şimdi bunları da aynı işlemi yapacak.
Onları da artık ayrı bir şey yapacağım.
<laughs> Annem yumurtasını burada hazırladı. Tavuklar burada duruyor. Unu ayrı bir tepside ve galeta unu ayrı bir tepside. Böyle basit bir yemek gibi duruyor ama arkadaşlar aşamaları çok fazla. Şimdi etler böyle tavuklar biraz bütünleşsin birbiriyle, beklesin. Biz çorba yapımına geçelim. İlk olarak soğanımızı doğramaya başlıyoruz. Maşallah annemin hızlı elleriyle. Şimdi tenceremize tereyağımızı ekliyoruz. Biraz sıvı yağ da ekliyoruz. Soğanlarımızı da ekledik. Bir güzel karıştırıyoruz. Evet arkadaşlar, tavuklara geri döndük. Şimdi ilk olarak şu baharatladığımız tavukları unladık. Sonra burada yumurtayı buluyoruz. Ve sonra galeta unu. İyice annem her yerine bastırarak yapıyor.
<laughs> Koyayım mı?
Yaptıklarımızı da şöyle boş bir kaba alıyoruz. Un, yumurta, galeta unu ve tabağımıza aldık. Arkadaşlar bunlar da uzun olan kısım, bunlar tek tek pişecekler. Kızartacaksın değil mi anne tavada?
Tabii.
Yani bu fırında olmuyor ki diyelim hepsi bir kere de pişsin. Evet arkadaşlar bakın tavuklarımızı bu şekilde hazırladık. Fazla galeta ununu da normal ununu da çırparak yaptık. Tam şimdi çayımızı demledim. Burada da annem çorbanın soğanını salça ekliyor. 2 yemek kaşığı salça ekledi. 1 kaşık daha. Toz biber ve pul biber ekledik. Şöyle bir tas ölçüsüyle eriştemizi yeşil mercimeğimizi ekledik. Salçalı sosumuzu, soğanımızı mercimeğimize ekliyoruz.
Şimdi annem tuzunu da ekledi. Büyük bir ihtimalle artık biraz daha kaynamasını bekleyip altını sonra kapatacağım. Şimdi arkadaşlar sebzelerimizi, salata için olan sebzelerimizi yıkamaya geçiyoruz. Annem hazırlamış ama yıkamamış. Şimdi yıkayacağız. Evet, sebzeleri yıkadık. Şimdi havuçları soyuyoruz. Evet, çorbamızın son hali. Artık altını kapatırız. Annem şurada da yan tarafta tavaya sıvı yağ koydu. Birazdan tavukları da pişiririz. Evet arkadaşlar, biz salatamızı yapmaya başlıyoruz. Annem bir yandan kıvırcıkları doğrarken ben de havuçları rendeleyeceğim.
Evet arkadaşlar, şu anda salatamız da hazır. Toplamda 5 renkli bir salata oldu. Şimdilik bunu böyle kenara koyacağız. Tabii ki sosunu falan eklemeyeceğiz. Arkadaşlar artık şinitsellerimiz için tavayı yakıyoruz. Evet. Arkadaşlar artık tavuklarımızı kızaran yağımıza ekliyoruz. Yağını çok fazla yapmanıza gerek yok. Yani böyle tavanın ortasına gelecek şekilde yağ koydu annem. Siz isterseniz kasaba daha küçük böldürebilirsiniz. Annem bir porsiyon şeklinde vereceği için böyle büyük kestiriyor.
Evet.
Öyle birer tane veriyor. Annem kahvaltımız için domates de doğruyor. Tavuklar da kızarmaya devam ediyor. Tadını size anlatamam arkadaşlar. Evet, tavuklarımızı şimdi çeviriyoruz. Arkadaşlar şimdi şöyle simitimizi de aldık. Burada. Birazdan ben şinitselin de tadına bakacağım. Evet, şinitselleri çıkarıyoruz şimdi. Dumanı üstünde çıtır çıtır tavuk. KFC de neymiş, Popeyes de neymiş arkadaşlar. <laughs> Evet, son kalan 4 taneydi. 2 taneyi de alıyoruz. Çok güzel ya. Evet.
Bir peçete ver.
Sen şimdi annem benim tavuğumu da koydu. Gidiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi tadına bakacağım ve söyleyeceğim size. Evet arkadaşlar, şimdi bakın şöyle göstereyim size. Canlı canlı tadına bakacağım ve size söyleyeceğim. Çok güzel. Arkadaşlar pişmesi çok uzun sürmüyor bu arada. Ama tabii bizim 30 tane 27 tane olduğu için tek tek uğraşacağız. Tavamız da çok büyük değil. Burası sanayi, kişi sayısı fazla ama annemin mutfağı ev tipi mutfaklardan. Ne büyük bir ocağı var, çok büyük kazanlı böyle tencereleri yok. Tavası da yani böyle evimizdeki en büyük tavalardan, o yüzden böyle sıra sıra pişirip koyması gerekiyor. Dediğim gibi tavuğun tadı efsane. Bakın şöyle bakar mısınız, yaptığımız sos üzerinde katman oluşturmuş.
Biz kahvaltımızı yapalım. Tekrar yemeklerde görüşürüz. Bir de arkadaşlar daha önce videolarda bahsetmediğim ama yorumlarda bir kişiye cevap verdiğim bir konu var. Anneciğim sen o catering firmasında kaç yıl çalıştın?
8 sene çalıştım.
Annem 8 yıl boyunca bir catering firmasında çalıştı. Ben bahsettiğim gibi benim annem profesyonel bir aşçı değil ama yıllardır bu işi yapıyor. Yani bunun eğitimini almış bir kadın değil. Ama catering firmasında bu işin ustalarıyla birlikte çalıştı annem. Bir mutfakta hijyen kurallarını gerektirecek hangi araçlar kullanılmalı, ne nasıl yapılmalı, annem bunların hepsini gayet iyi biliyor. Mesela işte tahta kaşık neden kullanmıyorsunuz meselesi. En lüks restoranlara bile gittiğinizde eğer Gıda Bakanlığı tarafından kontrol edilen bir yerse her şeyin çelik olması gerekiyor. Gıda Bakanlığı bunu böyle istiyor. Yani biz evimizde tamam evet kullanıyoruz ama ne kadar hijyenik olduğu bence tartışılır. Hele ki annem bence tabii ki bu işi yapanlara saygı duyuyorum ama annemin de bir bildiği vardır diyelim. Olur mu? Yani annem burada bir araç gereci kullanmıyorsa iki seçeneği vardır. Ya imkanlar buna el veriyordur ya da gerçekten hijyen açısından bu gerekiyordur. Yani şu çelik kaşık muhabbetinde maalesef üzgünüm.
Yani tahta kaşığımızla kullanmıyoruz ama.
Evet, burada tahta kaşık var ama kullanmıyor annem. Çünkü yani denetlenme ihtimali var. Sen bir şey...
Sağlık Bakanı, onu Sağlık Bakanı'ndan gelip denetim yaparlardı ya. Kesinlikle çatalınız, kaşığınız, kevgiriniz, kepçeniz, tencereniz, tepsileriniz hepsi çelik olsun diyorlar.
Evet arkadaşlar, annem o catering firmasında çalışırken Sağlık Bakanlığı'ndan çok denetime geliyorlardı. Yani tavalar bile teflon olmayacak. Kızartma tavaları, pilav tavaları dahi hepsinin çelik olması gerekiyor. Annem de 8 yıl böyle çalıştığı için sonra aynı firmanın başka bir yerinde çalıştı annem. Yani 2003'ten beri bu işi yapıyor. Yani tam 20 yıl olmuş. O yüzden evlerimize yaptığımız yemekle buradaki yemeği birbiriyle karıştırmayalım lütfen. Buradan da yorum yazanlara, abonelerime çok çok <laughs> selam yolluyorum. Arkadaşlar en başta videonun başında dediğimiz gibi yanına erişte pilavı yapacağız. Tereyağımızı tenceremize ekliyoruz. Biraz sıvı yağ da ekliyoruz. Eriştelerimizi ekliyoruz. Arkadaşlar biz 30 kişi için toplamda 2 paket erişte koyduk. Siz evinize misafir gelecekse 15 kişi için bir paket erişte koyabilirsiniz. Bu arada bu erişte pilavı arkadaşlar çok güzel oluyor. Bunu annemle yaptığımız ilk videolarda yapmıştık değil mi annem? İçi böyle sebzeli, yani sade bir erişte olmuyor. Bakın annem biraz daha ekliyor ama siz dediğim ölçülerde yapabilirsiniz.
Karıştırıyoruz bir güzel. Şimdi eriştemiz için kapya biberlerimizi doğruyoruz. Arkadaşlar sadece kırmızı biber giriyor bunun içine. Bence yeşil biber tadını güzel yapmaz. Ben de sevmiyorum. <laughs> Benim işime gelen bu biber. Erişteyi de size yakından göstereyim. Evet arkadaşlar, erişteler bir güzel kavruldu. Kapya biberimizi de ekledik. Şöyle güzel karıştıralım. Evet, sıcak suyumuzu da ekliyoruz. Yine buhardan gözükmeyen bir yemek. <laughs> Size kokusunu anlatamam arkadaşlar. O biberle eriştenin kavrulma kokusu efsane güzel. Fokur fokur kaynarken tavuklara devam edeceğiz arkadaşlar. Pilavımızın kapağını kapatıyoruz ve tavuklarımızı pişirmeye devam ediyoruz. Cozur cozur şinitzeller. Evet, şinitzellerimiz pişti. Bakın hala tepside bile cozur cozur pişiyor.
Şöyle nar gibi kızarması lazım.
<laughs> Ben cozur cozur diyorum, annemler gibi. Tabii fark işte, aşçı farkı. Evet. Hala burada bile pişmeye devam. Şimdi bu tepsimizden alıyoruz ve tavamıza ekliyoruz. Pilavımız da çok güzel olmuş. Arkadaşlar pilavı kapatmadan önce son olarak şöyle bir kekik atıyoruz ve nane ekliyoruz. Şöyle göstereyim. Karıştıralım. Bir yandan şurada da tavuklar pişiyor. Şimdi diğer turu koyuyorum.
Evet arkadaşlar, artık şinitzellerimiz sonuncusunda pişti. Şimdi biz bir yandan da masaların servislerini açıyoruz. Şurada peçete bitmişti. Ben tam servis açarken annem bitirdi. Şöyle şuraların, bu masanın servisine devam edelim. Şöyle masalarımızın servislerini de açtık. Diğer masa da tamam. Şöyle salatamızı da bir güzel karıştıralım. Ben bu salatayı arkadaşlar maydanozu çok yakıştırıyorum. Böyle maydanoz olmayınca bana eksik gibi geliyor. Ve arkadaşlar yemeklerin son halini şöyle size göstereyim. Tavuk şinitzelimiz. Anneciğim ellerine sağlık bu arada.
Yiyenlere şifa olsun inşallah.
<laughs> Allah'ım size bu pilavın tadını anlatamam. Burada bol vitaminli güzel bir salata ve yeşil mercimek çorbası. Yiyenlere de şifa olsun. Senin de ellerine sağlık anneciğim.
Teşekkür ederim.
Evet arkadaşlar, porsiyonlama işlemine geçiyoruz artık. Öncelikle yeşil mercimek çorbamızı alıyoruz. Lezzetli mi lezzetli erişte pilavımız. Evet. Şöyle şinitzelimizden de annem alıyor ve yanına enfes salatasını da ekliyor.
Herkese afiyet olsun inşallah.
<laughs>